Üçgende alan beceri temelli soruların birincisi ve birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Mavi boyalı bölge kare, sarılı boyalı bölgelerde 4 eş ikizkenar üçgenmiş. ABC açısı 75 derece. Şuradaki açı 75 dereceymiş. Hemen yazalım. İkizkenar üçgen olduğu için bu da 75 olmalı. Demek ki burası 30 olacak. Şimdi burası da 75. Burası 90 ise 90, 75, 75, 240. O zaman şuraya 120 kaldı. İkizkenar üçgen olduğundan BC AC eşit ve 6 ise buralarda 6. Aynı zamanda şuralardaki açılar da 30'ar derece olduğundan 30 30 120 üçgenin özelliğinden bu kenar 6 kök 3 bulundu. Ve dikkat ederseniz buraların her biri 30 olduğu için bu bir kare oldu. Karenin alanı nedir? Dik kenarların çarpımıdır. Ama bizden şeklin yarısının alanı istemiş. O yüzden 2'ye böldüğümüzde aradığımız cevap 54 birim kare olarak olacaktır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi bir kitaptaki üçgende alan testinde bir soruyu çözmeye çalışan Demir sayfanın bir kısmı mürekkep lekesiyle karalandığı için soruya verilen yüksekliğin hangi kenara ait olduğunu anlamamış. Bir şey B kenarı AB kenarı mı yoksa BC kenarı mı? O zaman ikisine de bir bakalım. İlk önce şöyle bir 120 derece olacak şekilde şurası çizelim. Burası AB olsun. Yüksekliğimiz ilk önce bu kenara ait olduğunu varsayalım. Sonra diğer kenara ait olduğunu varsayarak işlem yapalım. Burası 120 derece. Yükseklik buraya da ait olabilirdi. Yükseklik 6 birimmiş. Burası 6. Burası 6. Burası 12. Şimdi hemen bakalım. İlk önce sol tarafa bakalım. Sol tarafta ne var onu görelim. Sol tarafta alan 12 çarpı 6 bölü 2 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 36 birim kare. Şimdi dik 6, hipotenüs 12 ise bu 30 60 90 üçgeninden gelecek. Burası 30 ise buraya da 30 kaldı. Demek ki burası da 12. Dolayısıyla burası 12 kök 3 birim olmalı. 12 kök 3 çarpı 6 bölü 2'den de burasının da alanı 36 kök 3 gelecek. Şimdi ne diyor bize? Demir bulduğu sonucun doğru cevabın kök 3 katı olduğunu fark ediyor. O halde bulduğu sonuç doğru cevabın kök 3 katıysa doğru cevap bu olmalı. Bu bulduğu sonuç olmalı. O halde AC kaç birimde diyor. Yani burasının kaç birim olduğunu soruyor. Burası 60. 66'ya bakarsa 32 kök 3'e bakacak. Demek ki 90 4 kök 3'e bakmalı. Yani cevabımız 4 kök 3 birim olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. Bir kenarı 6 birim olan 9 adet eşkenar üçgen Şeklindeki flamalar gergin bir ipe şekildeki gibi asıldığında A ile B noktaları arası uzaklık 38 birim olmaktaymış. Şimdi burada şöyle diyelim. Şu kırmızı uzunlukların her biri A birim şeklinde gitsin. Şu arada kalanlar B olsun. O zaman bir kenar 2A artı B olacağı için buraya A artı B, buraya da A artı B kalmalı. Şimdi bunu biliyoruz. Şimdi bir kenar 6 birimdi. O halde elimizde var olan 2A artı B'nin 6 olduğunu biliyorum. Onun dışında neydi? A ile B noktaları arasındaki uzaklık da 38 birim olacaktı. Şimdi 9 adet eşkenar üçgen varmış. 9 adet eşkenar üçgen varsa şu bölümden 8 tane olmak zorunda. Yani kesiştikleri durumda. O halde toplam uzunluk A ve B cinsinden ne olmalıyı hesaplayalım hemen. Şimdi düşündüğümüzde ne olur onu görelim. Şimdi A artı B burada. İlk önce o A artı B'yi yazalım. Şimdi şu A'dan toplam 8 tane olması lazım. Otomatikman şu B'den de 7 tane olacak. Ve en sonda bir A artı B'miz daha olmalı. Yani bunu da düzenlersek ne yapıyor? A 8A A daha 10A artı 9B. Bu da 38 birim olacakmış. Bir de elimizde 2A artı B'nin 6 olduğu vardı. Şimdi yukarıyı eksi 5 ile çarparsak ve toplarsak 4B 8 B buradan 2 birim bulunur. B2 ise A da 2 birim olarak bulundu. Şimdi soru bizden ne istiyor onu bulalım. Mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı kırmızı boyalı bölgelerin alanları toplamından kaç birim kare fazladır? Şimdi kırmızı ne kadar vardı arkadaşlar? 8 tane vardı. 8 tane eşkenar üçgenin alanı. A kare kök 3 bölü 4. Yani düzenlersek 8 kök 3 birim kareymiş. Bu kırmızıların alanı. Şimdi maviler için düşünelim arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Bakın şurası ve şurasında yani iki tane 6'nın karesi kök 3 bölü 4 eksi ne oluyor arkadaşlar? 2'nin karesi kök 3 bölü 4 var. Geriye kalan 7 tanesinde ise bu sefer bundan 2 tane çıkartacağız. Yani 6'nın karesi kök 3 bölü 4 eksi 2 tane 2'nin karesi kök 3 bölü 4. 2 tane çıkartmamızın nedeni arkadaşlar? 2 tane barındırması. Şimdi 6 kare kök 3 bölü 4 9 kök 3. Bir tanesi çıktı. 8 kök 3. Yani burası 2 tane 8 kök 3. Artı 7 tane. Burası 9 kök 3'tü. 2 de oradan gitti. 7 kök 3. Şöyle yazabiliriz.
49, 16 daha 65 kök 3 olur. Peki soru bizden ne istiyordu? Maviden kırmızıya çıkar. 65'ten 8 çıktı. 57 kök 3 cevabımız olmalıdır. Geçelim dördüncü sorumuza. Şekil 1'de verilen ön ve arka yüzleri aynı renklerle boyalı ABC üçgeninde mavi boyalı üçgen AD boyunca katlandığında şekil 2'deki gri ve sarı boyalı alanlar oluşmuş. Tekrar bakalım ne olmuş ne bitmiş. ABC üçgeninde mavi boyalı üçgen AD boyunca katlandığında diyor, dikkat edin. Gri ve sarı boyalı bölgeler oluşuyor. Tamamdır. Daha sonra ne diyor bize? Şekil 2'deki gri ve sarı boyalı alanlar toplamı. Şekil 2'deki gri ve sarı boyalı alanlar toplamı mavi boyalı alanın 3 bölü 2 katı olmaktadır. Şimdi soruya devam edersek diyor ki şekil 2'deki gri ve sarı boyalı alanlar toplamı, gri ve sarı boyalı alanlar toplamı mavi boyalı alanın 3 bölü 2 katı olmakta. O halde burası 2A, burası B dersem burası 3A eksi B. Çünkü gri ve sarının toplamı mavinin gördüğünüz gibi ne oldu? 3 bölü 2 katı. Şekil 1'deki sarı boyalı üçgen yani EDC DE boyunca katlanmış. Tamam. Bunun önceki halini bir düşünelim. Şöyleydi. Ne diyor bize? Alan ADE, yani şuradaki alan ADE, başka bir de işte 2A artı B. Ne oluyormuş arkadaşlar? DEF'nin 2 katı, yani DEC'nin 2 katı. Dolayısıyla 3A eksi B'nin 2 katından 6A eksi 2B. Buradan 3B eşittir 4A. Yani biz B yerine 4, A yerine 3 dersek, B yerine 4, A yerine 3 dersek mavi alan 6. B 4, A 3'tü. Burası 10. O zaman buraya da 5 kaldı. Soru ne istiyor? Alan ADE. ADE neydi? 10. ABD neydi? 6. O halde cevap 5 bölü 3 olmalıdır.